Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Oğuzhan Muslu kardeşimin aracı. Devamlı e, Instagram keşfete düşen yakışıklı bir arabamız. Bu aracımıza Stage iki yazılım yapacağız. Downpipe yapacağız. Kesicili, dumanlı, hızlı bir alet olacak. Aracı zaten piyasadan bilenler vardır. bir altı H D I doksan ikilik bu aracımız. iki yüz bin kilometrede. Ufak ufak yapmaya başladık. Araç bir bitsin. Güzel kesicili, dumanlı video atacağım sizlere. Ve tabii ki de süre alacağız aracımızdan. Aracın dışarıdan görüntüsü gayet şık. Şimdi işlemlere başlıyoruz. İlk önce downpipe, sonra yazılım. Daha sonra da yol testi alacağız. Şimdi başlıyoruz. İşte devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi partikülü söktük. Downpipe'ı taktık. Montaj işini bitirdik. Şimdi toplama işlemine geçiyoruz. Komple bir toparlayacağız arabayı. Intercooler'ımız burada. Bu da intercooler'dan akan yağ. İçini temizledik. Ters bıraktık. İçindeki yağ çıksın diye. Bu da üzerinden söktüğümüz partikül. Şimdi toplamaya başlıyoruz. Ondan sonra bir marş basacağız. Arabayı bir çalıştıracağız. Sesini dinleyeceğiz. Ondan sonra da yazılımımızı başlatacağız. Yazılıma start vereceğiz. Dostlarım selam. Aracımızın montaj işlemini bitirdik. Şimdi bir cold start yapıyorum. Sizler de sesini dinleyebilirsiniz. Aracımız iki yüz binde arkadaşlar. iki yüz bir binde. Bu arabaya kesicili dumanlı Stage iki yazacağız.
Şu an herhangi bir yazılım yok arabada. Yazılım okumaya başlayacağım. Egzoz sesi çok tatlı arkadaşlar. Güzel. Şimdi bir yazılıma başlıyoruz. Şöyle camı indirelim bakalım egzoz sesimiz gelecek mi? Güzel. Şimdi yazılıma başlıyoruz. Arkadaşlar, yazılımını hazırladım. Şimdi Stage iki yazılımını yazmaya başladık. Birazdan teste çıkacağız. Bakalım herhangi bir arıza lambası yanacak mı? Testimizi yapacak, yapacağız. Arıza lambası yanarsa ona göre düzeltmelerini yapacağız. Süre alacağız. Kesicinin sesine bakacağız. Ee, aracımızın son susturucu sökük, bilginiz olsun. O yüzden güzel bir ses bekliyoruz. Arkada ufaktan bir ses sistemi var. Bagajda da ufaktan bir bası var. Ee, bunları gösteriyorum ki aracın ağırlığını az çok tahmin edin diye. iki yüz bir binde aracımız. Kilometresi de var. Ee, bakımlı bir araç olduğu için açıkçası kilometresine çok aldırmadık. Air'lı yapılı bir araba. Zaten gördünüz e, videoda. Bakalım şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Ee, yol testine çıktığımız zaman tekrardan görüşeceğiz. Dostlarım, şu anda üçüncü köprü yoluna girmiş bulunuyoruz. Birazdan elli yüz elli süre alacağım. Daha sonra bir çatara patara bir kesicisi videosu yapacağız. Kesici sesini duyacağız hep beraber. Şu an önümde bir viraj var. Virajı bir atlatayım. Arabayı ikiye alacağım. Ve ondan sonra gazlamaya başlayacağız. Çok merak ediyorum elli yüz elli süremiz ne olacak. Biraz yavaşlayayım. Hı. Şöyle önüm düz yol. Arabada air var. Jant var. Ses sistemi var. Kilometre var. Ona rağmen çok güzel dolduruyor araba.
Yolda göstereyim de sizlere. Sonra rampa aşağı gaz diyorsun demeyin. Hatta şöyle rampa yukarı çıkıyoruz. Ve yüz seksen, yüz doksan gidiyor. Rampa yukarı. Stage iki yazılım. Bence çok başarılı bir şekilde oldu. Birazdan rampa aşağı top speed deneyeceğim. Şu andaki hissiyatım mükemmel. Dostlarım, bir tünel kesicisi almaz mıyız? Harika. Şimdi arkamda bir araç var, ona bir yol vereyim. Bir de şimdi koşarken bir çatara patara alacağım. Yol biraz rampa arkadaşlar, o yüzden oyalanıyorum. Rampa diyorum, pardon, viraj. dört sekiz yüz. Bence harika. Arkadaşlar selam. Birazdan rampa aşağıya yolumuza geleceğiz. Ee, tap deneyeceğim. Ben arabayı tap denerken rampa aşağı deniyorum arkadaşlar. Araba kasılmasın diye. Beşinci vitesteyim şu anda. Ve araç çevirebildiği kadar çevirsin diye uğraşıyorum. Hani bayağı dik rampa aşağı gidiyoruz. Şu an pedal dip. Ve neredeyse bitti yani. iki yirmi bu arabanın sonu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bile gerçekten heyecanlandım yani. Güzel. iki yirmiye oturdu araba. Harika.